Herkese merhabalar. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi bir günlerden Perşembe Nöbetçi Editör programında karşınızdayız. Türkiye ve dünyada olup bitenlere şöyle bir göz atmaya çalışacağız. Tabii dünyada olup bitenlere bakmaya Türkiye'dekilerden çok fırsat kalmıyor. Ee, her ne kadar gelişmelerin bazıları dünyanın değişik ülkelerinde olsa bile merkez olarak, orient olarak Türkiye hep karşımıza çıkıyor. Sizlerin de gündemlerden takip ettiklerinizde görüyorsunuz. Ee, bu, dünden bugüne yansıyanlar, bugün gelişmelere şöyle baktığımızda e, Kırgızistan'da kaçırılan bir eğitimciden e, Almanya'da saldırıya uğrayan bir gazeteciye kadar Türkiye'nin merkezine yerleşmiş olan, şu anda ülkeyi yöneten belli bir grubun, belli bir çetenin kollarını değişik yerlere kadar uzattığını, insanlara korku salmak için, insanların hayatlarını etkilemek için neler yaptıklarını hep beraber görüyoruz. Aslında işin hepsi özetle kendi iktidarlarının ömrünü daha fazla uzatmak için yaptıkları zaten karşılarında en ufak bir eleştiriye, en ufak bir e, onların aleyhinde olabilecek bir şeye e, ses, e, ses çıkarıyorlar ve bunları susturmaya çalışıyorlar. Sadece o yaptıkları işlem onunla kalmıyor. Aslında başkalarına da gözdağı vermek olarak oluyor zaten, görüyorsunuz. Erk Acarer'den bahsediyorum. Muhalif bir gazeteci olarak e, görülüyor. Sosyal medyada e, çok etkin birisi, tweetler atıyor. Aynı zamanda Bir Gün Gazetesi'nde yazıyor. Aynı zamanda YouTube kanallarında programlar yapıyor. Ve bugünkü Erdoğan rejiminin yaptıklarını, gündeme gelen konuları üzerini çizerek, altını çizerek onlarla gündemde tutmaya çalışıyor. Değişik konularla, konuklarla konuşuyor ve kendisi de sorular soruyor. E, sosyal medyada özellikle Twitter'da çok etkin birisi. E, Türkiye'nin son günlerde konuştuğu konular biliyorsunuz yüz yirmi sekiz milyar dolar konusu vardı. Şu günlerde çok böyle gündeme gelmiş olmasa bile. E, son iki ayın en önemli konusuydu. Merkez Bankası'ndan buharlaşıp giden yüz yirmi sekiz milyar konusu. Onun üzerinde ısrarla durmuştu. Arkasından Sedat Peker'in iddiaları geldi. <clears throat> Süleyman Soylu'dan on bin dolar alan milletvekiline kadar aylık Sedat Peker'den on bin dolar alan milletvekiline kadar önemli iddialar vardı. Bunları unutturmamaya çalışıyor. Bunlarla ilgili paylaşımlarda bulunuyordu. Bu paylaşımları on binlerce kez beğeni alıp binlerce kez paylaşımlar yapılıyordu. En son ne oldu? Dün <clears throat> Erk Acarer'in ben de Berlin'de yaşadığını bilmiyordum. Avrupa'da bir yerde olduğunu biliyordum, görüyordum en azından paylaşımlarından. Ama Berlin'de olduğunu bilmiyordum. Fakat Berlin'de yaşıyormuş ailesiyle birlikte ve beraber yaşadıkları, ailesiyle olan e, yaşadıkları evin e, ortak bir alanında e, saldırıya uğruyor. Hem silahlı hem de bıçaklı saldırıya uğruyor.
E, sonrasında da hastaneye kaldırılıyor. İnsanlar bir anda merak ettiler ne olup ne bitiyor diye. E, Almanya'da Avrupa'nın ortasında e, Erk Acarer'e bakarsanız ben kimin yaptıklarını biliyorum diyor. Onları polisle de paylaştım diyor. Ancak şu anda polis benim detaylı bilgi vermemi istemiyor diyor. Fakat yaptığı paylaşımlar ve e, etkin sosyal medya kullanımından dolayı üzerine gitti bazı kesimler, kişilerin yönlendirmesiyle oraya insanların geldiğini ve ona e, saldırdıklarını tahmin etmek çok zor değil. Öncelikle e, geçmiş olsun diyelim e, Erk Acarer'e ve onun hemen e, hastaneden çıktıktan sonra sos-, kendi sosyal medya hesabından paylaştığı bir video var. Onu izleyelim, sonra üzerine konuşalım.
Değişti ama düzelecekmiş. Şurada da bir şey var. Hastaneden eve yeni döndüm. Başımdaki iki bölgede kırıktan şüphelendikleri için müşahede altında tuttular ama korktukları gibi olmadı. Açıklamalardaki gibi oturduğum binanın müşterek avlusunda silahlı üç kişinin saldırısına uğradım. Saldırganlardan biri yazmayacaksın lan diye bağırıyordu. Olay sırasında tanıklar çok fazla arttığı için silah kullanamadılar. Bu İslamcı ve faşist A K P, M H P iktidarına karşı yazdığımız ve söylediğimiz her şeyin doğru olduğunun bir ispatıdır, sağlamasıdır. Somut olarak da failler konusunda fikrim ve bilgim elbette var. Güvenlik güçleri birkaç gün isim, grup verme, işimiz zorlaşır, çember genişler dediler. Ama on bin dolar nerede sorusunun cevabı işte tam burada bir yerdedir. Kamu malını çalan silah tüccarları hemen yanı başımızdadır. Şunu söylemeliyim ki hiçbir şeyi anlayamamışlar. Zira biz kendimiz rahat edelim diye değil, çocuklarımızın rahat etmesi için yola çıktık. Bu yüzden gazetecilik yapıyoruz. Bilin ki elimden geldiğince ne Berkin Elvan'ın ne Nihat Kazanan'ın ahını sahipsiz bırakmayacağım. Bu ülkede açlıktan ve soğuktan uyuyamayan çocuklar yarattınız. Bu nedenle biz uyuyan çocuklarımızın üstünü örtmeye bile utanır hale geldik. Sevgili dostlarıma, okurlarıma ve aileme teşekkürü bir borç bilirim. Mesajlara elimden geldiğince döneceğim. Şimdi daha sert olma zamanıdır. Elinizden geleni ardınıza koymayın ama bilin ki hesabını sormaya devam edeceğiz. Bilin ki hesabı kapayan da biz olacağız.
Evet, görüyorsunuz bu olaydan sonra e, neler yaşadı onları anlattı. Dünya medyasına baktığımızda, Avrupa medyasına baktığımızda Türkiye ile ilgili konuşulan en önemli konular maalesef bunlar olmaya başladı. Kim ki hükümeti eleştiriyor, hükümete sert tepkilerde bulunuyor, onunla alakalı birilerini yönlendiriyorlar ve insanlara ya kaçırıyorlar ya e, maalesef belki ölümle sonuç olabilecek e, olaylar gerçekleştiriyorlar. Yönlendirebildikleri insanlar olamayabilir mi? Olur, olur ve bunu yapıyorlar. Kimine belki para veriyorlar, kimilerini e, gaza getiriyorlar. Bunları yapıyorlar. Bu Erk Acarer olayı e, bugün yaşadığımız son olay ama ilk olay değildi. Biliyorsunuz daha önce de yaklaşık bir yıl önce e, İsveç'te Abdullah Bozkurt, gazeteci Abdullah Bozkurt'a sokakta evinin hemen yakınında e, gene böyle üç dört kişi saldırmışlardı ve onu e, önemli bir tehlike atlatmıştı. Belki de can tehlikesi atlatmıştı. E, bunlar yapıyorlar. Onun dışında MİT'i kullanarak dünyanın değişik yerlerinden e, insanları, eğitimcileri, masumları, e, uzun yıllar hayatının en önemli kısımları belki de yurt dışında geçmiş insanları işte kendilerine göre uydurdukları bir FETÖ e, şemsiyesinin altına alıp e, ayarlayabildikleri, yapabildikleri kişilerle birlikte ortaklaşa kaçırıyorlar, Türkiye'ye getiriyorlar. Sadece kaçırmakla kalmıyorlar, İşkence yapıyorlar ve bu işkenceyi de kameraların önünde e, göstermekten çekinmiyorlar. E, dünyanın işin doğrusu verdiği tepki, tabii dünyanın kendine göre bir sürü e, dertleri var. E, bu olup bitenler aslında yeterli değil. İşkence yapılıyor, insanlar öldürülüyor. İnsanlar sokaklarda e, birilerinin yönlendirilmesiyle e, dayak attırılıyor. Belki de fırsat bulabilseler öldürecekler. E, dünyada böyle kol gezen maalesef bir Türkiye merkezli bir kötülük oluşmaya başladı. E, Batı ülkeleri de buna yeterince tepkiye göstermiyor da gösteremiyor. E, maalesef şu anda yaşadıklarımız e, bunlardan ibaret. E, Siz de görmüşsünüzdür iki üç kadar, gün kadar önce Orhan İnandı'yı Kırgızistan'da otuz beş gündür kayıp olan, kaçırılan Orhan İnandı'yı kameraların karşısına çıkardılar. Erdoğan işte ilan etti, MİT başarılı bir operasyonla Türkiye'ye getirdi diyor. Kırgızistan'da yaşayan, yirmi yedi yıldır Kırgızistan'da yaşayan, aynı zamanda Kırgızistan vatandaşı olan Orhan İnandı, sanki çok büyük bir maharetmiş gibi normal bir eğitimci olan Orhan İnandı'yı sokak ortasından kaçırdılar. Bir tane uçağa bindirip Türkiye'ye getirmişler. Bunu da bir başarıymış gibi gösteriyorlar. Ee, tabii ki sonuçta bunların hepsi e, insanlık suçu, insanlığa karşı işlenen suç ve işkence suçları. Bunu yapanlar mutlaka bir gün mahkemelerin önüne çıkacaklar ve bunun hesabını mutlaka verecekler. Çünkü bu kadar kolay şu yirmi birinci yüzyılda işkence yapılabilmesi, insanların kaçırılabilmesi, Ki bunun da biliyorsunuz uluslararası bir ismi var. E, ona haydut devlet deniyor. Eğer başka bir ülkeden başka bir tamamen hukukun dışında e, işlemler yapıyorsanız, e, uluslararası hukuku hiçe sayıyorsanız o zaman bütün dünyanın gözü sizin üzerinizde oluyor. Buna da <clears throat> dediğimiz gibi e, maalesef haydut devlet deniyor. Şu anda Türkiye'nin konuşulduğu konu bu. Bakarsanız bütün e, Avrupa medyasına, Batı medyasına gündeme gelen konular gazetecinin dövülmesi, e, başka bir ülke vatandaşının kaçırılması, bunlardan bahsediliyor. Her ne kadar iç piyasaya işte Türkiye e, artık e, çıktı e, dünya piyasasına, en önemli ekonomik aktörlerden bir tanesi, güçlü askeri aktörlerden bir tanesi mesajı veriyor gibi gözü görseler bile öyle bir hava, öyle bir ortam, öyle bir atmosfer oluşturdular Türkiye'de. Ama dünyadan bakıldığında öyle görülmediğini hep beraber görüyor ve müşahede ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de Ömer Faruk Gergerlioğlu meselesiydi. Üç ay önce, doksan küsür gün önce bir milletvekilini apar topar önce milletvekilini düşürdüler, sonra onu hapse attılar. Neden milletvekili düşürüldüğünü hepimiz biliyoruz. Hapishanelerdeki çıplak aramalardan mazlum insanların başına gelenleri duyurmasına kadar pek çok konuyla alakalı Ömer Faruk Gergerlioğlu konuşuyor, yazıyor, çiziyordu. E, mağdurlarla bir araya geliyor, onların sesini duyurmaya çalışıyordu. Bundan da rahatsız oldular, onu hapse attılar. Sonra Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. <clears throat> Hak ihlali yapıldığı gerekçesiyle Ömer Faruk Gergerlioğlu e, önceki gün e, bırakıldı. Bugün de Anayasa Mahkemesi gerekçeli kararı açıkladı. Gerekçeli kararda bir tweet paylaşımının e, suç olmayacağından bahsetti ve dolayısıyla da bunun bir hak ihlali olduğunu gerekçeli kararda gösterdi. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu çıkardılar. Ama tabii bir taraftan da biliyoruz ki bu şekilde konuşanlara bakın sizi böyle hapislere atarız, dört duvarın arasında tutarız, sesinizi çıkarmayın mesajı verdiklerini hep beraber görüyoruz. Bu Erk Acarer olayında da böyle, Orhan İnandı olayında da böyle, Ömer Faruk Gergerlioğlu olayında da böyle. Bu üç olaya birbirine bakarsak aslında onların şahıslarına yapılanlar toplumun tamamına verilen mesajlar. Siz hükümetin yaptıklarının aleyhinde konuşur bir şeyler söylerseniz size başınıza gelecekler bunlardır. Bunun ismine gözdağı diyebiliriz. Bütün bir topluma gözdağı verilip konuşmayın, yazmayın, çizmeyin, biz ne yaparsak doğru olduğunu ikrar edin demektir bu. İşte iki bin yirmi üçte bir seçimden bahsediliyor. O seçime doğru ilerlerken toplumu nasıl dizayn etmeye çalıştıklarını görüyorsunuz. Bu şu anda gördüğünüz görüntüler Ömer Faruk Gergerlioğlu ile oğlu Salih Gergerlioğlu'nun, Ömer Faruk Bey'in bırakıldıktan sonraki buluşma anı. Salih Gergerlioğlu'nda hepimiz Ömer Faruk Bey E, hapse alındıktan sonraki süreçte tanıdık. <clears throat> Yani şu, şu doksan günlük süreçte nasıl mücadele edildiğini, babasının hapse atılmasının haksızlığını kendisi nasıl duyuldu, duyurabileceğini de çabaladı ve bunu da başardı. E, sosyal medyanın en etkili aktörlerinden bir tanesi oldu. Babasıyla alakalı demokrasi nöbeti tuttu. Ona destek verenler çığ gibi büyüdüler. Ve Salih Gergerlioğlu da aslında bir fenomen oldu son üç ay içinde. Ee, babasıyla alakalı Anayasa Mahkemesi geçen hafta karar vermişti. iki üç gün boyunca onu çıkarmadılar. Bununla alakalı da mücadele verdi. Gitti H D P'li milletvekilleriyle ve bir grup vatandaşla birlikte hapishanenin önünde açıklama yaptı. Açıklama yapmak istedi daha doğrusu. O sırada polisler geldiler. Yaka paça gözaltına aldılar. Tişörtünü arkadan böyle yırttılar. Gördünüz siz de o görüntüleri. Ama Salih Gergerlioğlu vazgeçmedi. Sonra biliyorsunuz Melek Çetinkaya ile birlikte yanında bir arkadaş daha vardı. Gözaltına aldılar. Birkaç saat gözaltında tutuldular. Sonra bırakıldılar. O fotoğrafları hepiniz göreceksiniz. Yani Ömer Faruk Gergerlioğlu, oğlu Salih Gergerlioğlu ile ne kadar gurur duysa yeridir, hakkıdır. Ee, Salih gerçekten hiç bırakmadı. Sonrasında da devam ediyor. İşte babamla buluştuk, biz üçümüz beraberdik diye gözaltına aldıklarıyla paylaşımlar yapıyor. Ee, babasına destek vermeye devam ediyor. Ömer Faruk Gergerlioğlu da zaten çıktıktan sonra bir basın toplantısı yaptı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz dedi. Şimdi işte milletvekilinin yeniden verilmesi bekleniyor. Ee, sonrasında da Ömer Faruk Bey e, hapishaneye atılanların, mağdurların, mazlumların, çocukların, hakları çiğnenenlerin yanında durmaya devam edecektir diye ümit ediyor ve bekliyoruz. Çünkü neden? <clears throat> Gün, her gün geçmiyor ki, yeni bir gün geçmiyor ki bir haber daha almayalım. E, maalesef iki bin on altı on beş Temmuz'dan bu yana öylesine hırsla toplumun belli bir kısmının üzerine saldırıyorlar ki hiç durmadan devam ediyorlar. Çünkü zannediyorum biraz dursak, yavaşlasak, gevşesek e, toplumu istediğimiz gibi yönetemeyeceğiz diye düşünüyor olacaklar ki e, masum insanların üzerine baskı yapmaya devam ediyorlar. Yüz binlerce K H K'lı hala mağdur olmaya devam ediyor. E, görevlerini iade edilemedikleri gibi toplumdan soyutlandırmaya devam ediyorlar ve kendi kontrolünde tuttukları medya üzerinden şeytanlaştırmaya devam ediyorlar. Bunları yaparken de e, kol, yönettikleri kolluk güçleriyle de e, masumların üzerine gitmeye devam ediyorlar. Siz de görüyorsunuzdur. Daha bugün yeni bir haber daha var. <clears throat> yedi aylık hamile bir kadını e, hapse aldılar. Önce gözaltına aldılar, arkasından tutukladılar. Ee, daha yeni doğum yapmış bir tane kadını, onu da tutukladılar. Bir taraftan da Ayşe Özdoğan var biliyorsunuz. Kendisi kanser hastası. Hapishaneye girdi çıktı. Hakkında yeniden hapishaneye alma ihtimalleri var. Mahkeme işte raporlar istiyor doktorlardan. Kadıncağız artık kanser hastası olmuş. Ayakta duracak hali yok. E, savcılık rapor istiyor. O raporu alabilmek için hastane hastane dolaşıyor. Az önce de bir paylaşımda bulunmuş.
Diyor ki işte yarın yeniden bu raporu almak için gideceğim. İnşallah bu rapordan sonra savcı da benim raporumu yeterli bulur. Tekrar beni içeri almaz diyor. Çünkü ben bırakın hapishanede dört duvar arasında kendime bakabilmeyi, dışarıda bile bakacak durumda değilim. E, hastanelik durumum var. Ölüm tehlikesiyle karşı karşıyayım diyor. Kadınlar, çocuklar hiç gözlerini kırpmadan, gözlerini karartmadan içeri alıyorlar. İşte bunların da bir şekilde Ömer Faruk Bey seslerini duyuruyordu. O sesi de kısmışlardı. Ee, İnşallah tekrar çıktıktan sonra Ömer Bey bunlara devam eder. Yani Türkiye işte dışarıda böyle gazetecilere, eğitimcilere saldırılar, kaçırmalar, içeride kadınlar, çocuklar, onlar hapishanelere tıkmalarla maalesef gündem olan bir ülke haline geldi. Ee, tabii dünyada pek çok şey oluyor, pek çok şey yaşanıyor. Biz Türkiye'de bu yaşananları çok yakından gördüğümüz, şahit olduğumuz, bildiğimiz için onu da dünyanın her yerinden bir ses duyulması, e, medeni ülkelerin bu insanlar karşı suçlara daha fazla ses çıkarması için e, elimizden geleni yapmalıyız ve bir taraftan da e, bu sessizliğe de bir, e, bir çare bulmak için çabalamak durumundayız diye düşünüyorum. Gazeteciler de mümkün olabildiği kadar yurt dışına çıkmış gazeteciler bunu Amerika'dan Kanada'ya, Almanya'dan İsveç'e, Belçika'dan Fransa'ya kadar ilgili yerlere duyurmaya çalışmalılar, çalışıyorlar diye görüyorum ben. Yoksa orada yaşanmış bu mazlumiyetlerin, mağduriyetlerin, mağdur insanların kendini duyurmaları çok zor. Türkiye'de biliyorsunuz en ufak bir şekilde konuşsanız kapınıza hemen polis dayanıyor. Bunların artık esprileri bile yapılır hale geldi Türkiye'de. Sedat Peker tarafından bakarsak e, olayı tamamen artık Twitter mecrasına çevirdi. Uluslararası uyuşturucu kaçakçılığından e, faili meçhul cinayetlerle başlayan bu ifşaatları e, şimdi işte bir belediyenin Esenyurt Belediyesi'nde yaşananlar yolsuzluklara kadar indirdi ve olay tamamen Süleyman Soylu'ya doğru indirdi. Ve görüyoruz ki artık Sedat Peker video yapmayacak. Önce on beş gün dedi, sonra izinleri bekliyorum dedi. Üzerinden on beş gün daha geçti. Ben e, dünyada suikast ihtimali olan önemli isimlerden bir tanesi olduğum için e, bana video yaptırmıyorlar. Beni anlayacaksınız umarım diyor ve gözüken o ki artık Süleyman Soylu <clears throat> yeni başka bir gelişme olmazsa video yapmayacak. Sadece Twitter üzerinden yazmaya devam ediyor. Onları da iyice seyrekleştirdi. Çok da gündem olmayacak hale getirdi diyebiliriz. Baktım en son on dokuz saat önce yazmış. İşte yarından itibaren Süleyman Soylu'nun Cumhurbaşkanı olma sevdası ve bu yolda yaptıklarını anlatacağım diyor. Ee, göreceksin çok eğleneceğiz diyor. Biraz konuyu artık buraya doğru çevirdi. Süleyman Soylu'nun özeline doğru indirdi. Ee, o çevrede geçiyor. Bundan biraz anlıyoruz ki sanki artık e, Sedat Peker hızlı girdi o gündemden. Sebebini bilmediğimiz bir şekilde artık iyice geriye çekilmiş olarak gözüküyor. Sedat Peker gündemi çok fazla artık e, değiştiremeyecek gibi duruyor. E, artık bir anlaşma mı oldu? Kendisi böyle bir karar mı verdi? Onlar bizim bilgilerimizin dışında. Yoksa sizin de gördüğünüz gibi dokuz tane video yayınlamıştı. Bu yayınladıkları, yayınladığı videolar milyonlarca kez seyredildi. on milyonlarca kez seyredildi daha doğrusu. Belki yüz milyonlarca kez paylaşıldı. Türkiye'de bütün herkes neredeyse Sedat Peker'i konuştu. Kim inandı, kim inanmadı ama gözüken o ki, araştırmalarda gözüküyor ki inananlar çoğunlukta. Hatta bir anket daha gördüm. Sedat Peker'in videolarından ve ifşaatlarından sonra A K P'nin karıştığı e, uluslararası uyuşturucu ticaretinden yolsuzluklara, oradan cinayetlere kadar bu ifşa ettiği konular sizin A K P'ye olan e, ilginizi değiştirdi mi diye sorulan soruda e, büyük bir oranda değişiklik. Daha doğrusu oran çok büyük değil aslında. Ama A K P'nin oylarında bir azaltmaya sebep olduğu ortaya çıkıyor. yüzde dört civarında deniyor ki bu yorumlayanlar, analistler diyorlar ki A K P o kadar oylarının düşmesi konusunda özellikle Recep Tayyip Erdoğan hassas ki yüzde sıfır beşlik e, Saadet Partisi'ne, belki yüzde birkaçlık e, İyi Parti'ye, e, yüzde sıfır beşlerin de altında olan Büyük Birlik Partisi'ne bile yanına çekmeye çalışıyor ki en ufak bir oy kaybına, en ufak bir destek kaybına tahammülleri yok. Hatta onları da yanına almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla Sedat Peker videolarının A K P seçmeninde çok çok büyük, A K P'nin kaldıramayacağı kadar büyük bir etki yaptığını söyleyebiliriz diyor hem analistler hem de veriler bunları gösteriyor. Bütün böyle giderken, böyle olurken Sedat Peker'in neden sustuğunu, neden geri çekildiğini de e, belki anlamak zor. E, kendisinin söyledikleri e, güvenlik tehlikesi olduğunu hep beraber e, duyuyoruz, görüyoruz, okuyoruz. Kendisi böyle söylüyor. Bunun dışında görüşmeler var mı, anlaşmalar var mı? Bunlar bizim tarafımızdan ya da gazeteciler tarafından bilinen konular değil şu ana kadar gördüklerimiz itibariyle. Ama etkisinin videoların çok olduğunu, özellikle video yayınlamanın ne kadar etkili olduğunu burada gördük. Yani yazmak bir yere kadar, maalesef Türkiye'de toplumun büyük bir kısmı okumuyor. Kitap okuma oranları, tweet okuma oranları bile, yani şu kadar yüz bilmem kaç karakteri okumak bile zor geliyor insanlara. Ama video yapmaya başlarsanız, karşılarına çıkarsanız çekirdeği alıyorlar, onu seyretmeye başlıyorlar ve devam ediyorlar. Sedat Peker'in etkisi de videosundaydı. E, ne yazarsa yazsın tweetler o video etkisinin yüzde üçü beşi kadar bile yapmıyor. Bunu hep beraber görmüş olduk. Erdoğan mesela bunu çok iyi bilenlerden bir tanesi. Neden sürekli konuşuyor? Neden görsel medyayı kontrol altında tutuyor? Neden onların hepsinin ortak yayın yapmasını çevresindekiler diretiyor ve istiyorlar? Erdoğan bir yerde bir açılış yaptığı zaman açın bakın, geçenlerde böyle bir su barajlar vesaire açılışı vardı. Biraz bakayım dedim. Hangi kanalı açarsan açın, Habertürk'ten C N N Türk'e, C N N Türk'ten N T V'ye, oradan e, A T V'ye ya da A Haber'e kadar böyle kanalları şöyle bir hızlı geçin. Hepsi ortak yayın yapıyor ve hepsi görsel olarak topluma işte sürekli biz bir şey yapıyoruz havası veriyor. Eskiden Ee, bizim o yayıncılık yaptığımız zamanlarda evet Cumhurbaşkanı, Başbakan konuşursa, önemli bir mevzu olursa canlı yayına girersiniz ama konu bittikten sonra siz kendi gündeminize devam edersiniz di. Ama şimdi bakıyorum o konu bitmiş, konuşma da bitmiş, oradan bir bağlantı yapıyorlar, oradan öteki açılışa bağlanıyorlar falan, yayından çıkamıyorlar. Yani herhangi bir gelen yayın yönetmeni, herhangi bir editör Erdoğan'ın faaliyeti devam ederken yayından çıkamayacak duruma gelmiş. Yani buradan varmak istediğim konu görsel olarak topluma sürekli vermek istediklerini aynı kanal, birçok kanal üzerinden aynı şekilde vermeye devam ediyorlar ve psikolojik harbin bütün e, modellerini kullanıyorlar. Özellikle de görsel yayıncılığı kullanarak. E, Sedat Peker'in videolarının önemi buradaydı. Videolarını durdurmasının, bundan sonra yazdığı yazılarının en az önceki videolar kadar önemli olması olsa bile etkili olmayacağını söylememiz buradan e, böyle bir sonucu çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda bugün sosyal medyada ve Türkiye'de konuşulan konulardan bir tanesi de biliyorsunuz Akbank meselesi. Akbank'ın işte sistemleri çalışmıyor birkaç gündür. Biraz çalışıyor, biraz çalışmıyor. İnsanlar sürekli bunu konuşuyorlar vesaire. Oradan konuyu getirip getirip e, ta Özgür Demirtaş'a kadar getirdi. E, işte Hilal Kaplan ve ekibi var biliyorsunuz aktörlerin oluşturdukları. İşte Özgür Demirtaş ne yapıyor? Profesör ne yapıyor? İşte Sabancı Üniversitesi'nde Sabancı vesaire, Akbank, onlar hepsini birleştirdiler. Bunların yönetiminde dolayısıyla Akbank'ta yaşananlar Özgür Demirtaş falan böyle bir şekilde Özgür Demirtaş'ın üstüne gittiler. Özgür Demirtaş da e, kim? Bir profesör, Sabancı Üniversitesi'nde profesör. Aynı zamanda ne yapıyor? YouTube videoları yapıyor. Yüz binlerce kez seyrediliyor. E, Twitter'da paylaşımlar yapıyor. Çoğunlukla ekonomi üzerine paylaşımlar yapıyor. Onlar da bazen on binlerce kez like alıyor, işte R T alıyor. Ee, Özgür Demirtaş nereden hatırlıyoruz? İşte bir programa çıkmıştı. Karşısında da e, yandaş bir gazeteci vardı. O demişti şak diye Merkez Bankası'nın yerinde olsam on milyar doları basarım. Baktım ki piyasalar düzelmiyor. Şak diye bir tane daha basarım. Onun karşısında oturan e, profesör de hatırlarsınız. Ancak profesör olması faşistçe duygusal, duygular taşımasını engellememiş olsa gerek ki Hilal Kaplan'la karşılıklı atıştıkları, Hilal Kaplan'a işte troller diyor, hepiniz üzerime gelin, ben sizi gene tek başıma kendimi savunurum diyor. Hilal Kaplan ve ekibi de onun öyle söylediğine göre onun aslında açıkları neler oldu? Çünkü biraz zaman zaman hükümeti eleştiriyormuş gibi gözüküyor. O yüzden biz de bu e, Özgür Demirtaş'ı bulduğumuz her fırsatta ezelim, kamuoyunun gözünde küçük düşürelim diye Hilal Kaplan ve ekibi, işte pelikancılar kimlerse onlar e, saldırıyorlar. Özgür Demirtaş da sözde kendini savunuyor. Kendini savunurken bile Hilal Kaplan'a hitap ederken işte siz diyor eskiden FETÖ'yle oturup kalkıyordunuz falan. Yani o da adı profesör olmuş. Sık sık Amerika'dan bahsediyor. Uzun yıllar Amerika'da kalmış. Sonra ülkesine dönmüş. Kendine göre ülkesinin en iyi üniversitelerinden bir tanesi de profesörlük yapan Özgür Demirtaş da böyle faşistçe kelimeler kullanmayı, masum insanlara terörist demeyi geri çekilmiyor. Yani Türkiye'deki durum bu. E, kamuoyunun önünde bulunan, eğitim almış, batıyı görmüş insanlar bile işte bu hale gelmişler. Çok rahat fethediyor, çok rahat kendi aralarındaki çatışmayı hop diye toplumun şu anda kendilerine göre hassas olarak gördükleri FETÖ konusuna doğru çekip oradan sıyrılmayı düşünebilecek kadar kendine göre aklı evvellik yap- yapmış. Ancak tarih önünde faşistçe konuşmuş hale düşmüş oluyorlar. İşte al Özgür Demirtaş'ı vur Hilal Kaplan'a, al Hilal Kaplan'ı vur ötekine. Böyle bir durum maalesef şu anda Türkiye'deki durumlar. Umarız iyiye doğru gider. İyiye doğru gider diye hep düşünüyoruz ama e, iktidar öylesine artık on dokuz yılı tamamlayıp yirminci yılına doğru girerken öylesine artık gözünü kararttı ki hiç toplumu da zaten çok ciddiye almıyorlar. O noktaya kadar gelmişler. Seçim olacak olmayacak, olacaksa kendileri nasıl organize edecekler? Erdoğan onu nasıl organize eder? Kendilerine göre öyle planlar kurmuşlar ve altyapıları oluşturmuşlar. Gidiyorlar. Hatırlarsanız bir kanser hastası genç kızcağız vardı. Caminin girişinde Erdoğan Bayraktar'a kendi durumunu izah etmeye çalışıyordu bir cuma namazı girişinde. Erdoğan Bayraktar da camiye girerken cebinden böyle bir tomar para çıkardı. İçinden birkaç yüz lira kadı al tamam tamam bunu istiyorsan diye kızın eline tutuşturdu. Gitti. Sonra cuma çıkışında o kızcağız içine nasıl yedirememiş olacak ki? Gitti o bakanın parasını geri verdi. Ben sizden para dilenmiyorum dedi. Sağlık sisteminin kendi durumumu anlatmaya çalışıp bunlarla alakalı siz etkin yetkin insanlarsınız. Size sesimi duyurmaya çalıştım. Ama siz beni bir dilenci gibi sokağın ortasında elime para tutuşturup gittiniz ve cuma namazı kıldınız. Şimdi çıktınız alın bu parayı dedi. Erdoğan Bayraktar, Erdoğan Bayraktar, ya kızım ben işte sana bir şeyler yapmaya çalıştım, yardımcı olmaya çalıştım falan gibi bir hal almış oldu. Ama sonrasında da zaten birkaç ay sonra o kız hayatını kaybetti. Demek ki topluma çok rahat bir şekilde aşağılayabiliyorlar. Hatırlarsanız işte ananı da al git demişlerdi bundan uzun yıllar önce. Şimdi de yeni A K P'li Elitaş karşısına çıkan bir çiftçinin e, eleştirilerine işte diyor, niye, niye bizi eleştiriyorsun diyor. Ben diyor A K P'liyim. E ne yapalım A K P'liysen diyor. Siz oy ver, ve vermeseydin diyor. Gelinen nokta bu. İster oy ver diyor artık bundan sonra, ister oy verme. Biz zaten buraya geldik, çöktük. Ee, siz de hiçbir şey yapamazsınız. Özür dilerim, madenci. Madenci yaşadıklarını e, Elitaş'a anlatmaya çalışıyor. Ve onu da neredeyse hiç adam yerine koymuyor kendi tabiriyle. Ne yapalım vermeseydin oyunu diyor. Yapmasaydın diyor. Çünkü kendini bir yere koymuş. O oy verenmiş, seçmenmiş, umrunda değil. Ülkeyi bunlar yönetiyorlar. Ülke bunların kontrolünde. Ee, seçim olsa da olmasa da nasılsa biz bir şekilde daha devam ederiz. iki bin yirmi üçe kadar ne ola ne bite. Çünkü onlar da biliyorlar. Evet.
Evet. Onlar da biliyorlar on beş Temmuz'a doğru gelirken nasıl kaybettiklerini, fakat bir kumpasla yeniden kendilerini öne çıkardıklarını. Bundan sonra da muhtemel olabilecek, zaten kaybetseler bile toplumun desteğini yapabilecekleri oyunlarla, kumpaslarla neler yapabileceklerini tahmin ediyorlar, düşünüyorlar. O oyunun zaten bir parçası olduklarını görüyorlar. O yüzden toplumu da artık çok taktıklarını söyleyemeyiz. Zaten olup bitenleri de bir şekilde Erdoğan ya da onun, onun gibi ekrana çıkanlar, onu yaptık, bunu yaptık, yol yaptık, köprü yaptık, baraj yaptık deyip e, kendi seçmenini bugüne kadar taşıdılar. Bugünden sonra da taşıyacaklarını düşünüyorlar. Türkiye'de manzara bu. Dışarıdan bakıldığında gazetecileri dövdüren, masum insanları ülkelerden kaçıran e, bir hal almış durumda. İçeriye baktığımızda ekonomisinin büyük hasar gördüğü, saraylar üzerine sarayların yapıldığı, bundan yedi sekiz sene öncesinin demokrasisinde derinleşmiş, ilerleşmiş, batılı bir yönetim olacakmış gibi ümit edilen ülkesi maalesef tepetaklak dönüp diktatöryel bir yönetimle yönetilen, e, astığım astık, kestiğim kestik, insanların konuşamadığı bir noktaya doğru gelen, yuvarlanan bir ülke haline gelmiş. sekiz Temmuz iki bin yirmi birde gözüken manzara maalesef bu. Dünya teknolojiyle, demokrasiyle ilerlerken Türkiye'nin geldiği nokta e, gittiği yoldan geriye dönmek şeklinde karşımıza çıkıyor. Şu küçük örnekleri bir gün tarih bundan uzun yıllar sonra karşımıza çıkarırsa bu videoları, bugün gördüğümüzde bugünkü manzarayı sadece şu bugün gündeme aldığımız birkaç konuyu da baktığımızda bütün Türkiye'nin de resmini belki çekmiş oluruz diye görüyoruz. Evet, Nöbetçi Editör'ü burada bitirelim. Yarın Abdülhamit Bilici sizlerle olacak. Biz de Adem Yavuz Arslan'la birlikte Okyanus Ötesi programında karşınıza çıkacağız. Hoşça kalın, iyi günler.